İyi akşamlar herkese ee, arkadaşlar. Ee, size bu akşam pamuğu top oynamaya alıştırıyoruz. Onu çekiyorum. Ee, bu akşam sakin bir akşam. Gördüğünüz gibi televizyon kapalı. Kızım biri video izliyor. Biri de topa ipi bağlamış pamuğu alıştırmaya çalışıyor. Babamız yorgun olduğu için erken uyudu. Biz de bununla oynuyoruz. Şu meydana gönder abi, ablası.
Toptan korkuyor Pamuk arkadaşlar. Evet ablası gönder. Aa Pamuk, bu ne kızım? Bu ne kızım? Pembe pembe. Gönder ablası topu. Bu pembe pembe neymiş ya? Sen aç kapıyı bu sefer kızım. Evet arkadaşlar, pamuğumuzu topa alıştırmaya çalışıyoruz. Evet, benim ikizin keskin zekası topu ipe bantlamış.
Şey izleyeceğim mi lan komik?
Evet. <laughs> Bu da ikizlerin bir tanesi. Canım şu an videodayız.
Ne oldu?
Evet. Bir şey olmadı.
Annem video çekiyor anne.
Kulaklı olduğu için kendi kendine konuşuyor arkadaşlar. Evet. Gönder ablası topu.
Pamuk hayır oraya zıplama.
Pamuk hiç topla alakası yok, görüyor musunuz? Görüyorsunuz arkadaşlar, bez yöntemi tutuyor. Belki insanlara garip geldi önce ama poposuna e, gerçekten bezi takıyoruz kanatlarından. Kendi yaptığımız bezimizi, uydurduğumuz bezimizi. Ve şu an tertemiz geziyor, banyoda yaptırdık. Ayaklarında zaten düneklik yaptık, ona basıyor. Hiçbir e, kakasıyla bir teması olmuyor. O poposundaki peçeteye de yapıyor kakasını. Peçetesini alıp bir daha koyuyoruz. Bakın. Alışsın, yavaş çek ablası. Bu neymiş böyle ya? Ben böyle bir şey görmedim diyor. Ablası sen ne yapıyorsun ya?
Anne topun beyazı da var.
Pembeyi sevmiyor mu acaba?
Ona daha çok alışır aslında.
Geri getirme, yanına yolla. Kendi pembe ama. Arkadaşlar bu akşam çok sakin bir akşam. Ee, eşim uyuyunca, erken uyuyunca böyle sessiz oluyor. Hani e, televizyonu da açmadık. Çünkü pamuğu eğitmeye çalışıyoruz ama pek öyle bir niyeti yok pamuğun. Ya işten geç geldiği için eşim bazen çok yorulabiliyor böyle. Evet, o ne? Bak ipine mi oynuyor? Pamuk. Kızım. Seviyor mu, korkuyor mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bize bir eğlence oldu evde.
Bir de sana zıplayacak.
Yeni banyo yaptırdık daha. Pamuğa fuları nasıl yaptık? Bakın arkadaşlar, çok pratik ve kolay. Onu da gösterelim hemen.
Şöyle şöyle kestim ben.
Arada kaynatalım. Bu eski bir başörtünüz olabilir. Kullanmadığınız bir başörtünüz olabilir. Tavuğunuza fuları nasıl yaptık? Bakın. Evet, makas kesmiyor galiba. Kesiyor mu?
Çok kolay bakın arkadaşlar. Dediğim gibi pamuğa tişört falan da yapacağız. Ayrıca size o zaman o videomda evde tavuk nasıl aldık, nasıl bakıyoruz, ne zaman e, hani böyle evde kalmasına karar verdik. Yani eve aldığımızdan itibaren pamuğumuzun şeylerini, hallerini çekeceğim arkadaşlar size. Evde pamuk.
Kızım sussana ya.
Bakın bu şekilde kestik. Pamuğa. Bakın. Ee, dediğim gibi hayvan sevip de evde bakılır mı diye endişesi olanlar lütfen endişelenmesin. Ben çünkü gerçekten ters bağladım.
Açma, dur dur.
Ee, endişeleniyordum ama gerçekten hiç de şey değil, zor değil yani. Bir de ikizler peçetesini sık sık değiştiriyor. Ee, düz, ha, bakın böyle kesti.
Dondur abi dondur.
Çok kolay bir kesme şekli var.
Dondur.
Ba- boynuna sonra bağlarsın.
Aynen burada bağlı.
Şöyle bir göstersene onu nasıl kestiğimizi bakın. Köşesinden böyle V gibi bir daha kesti. Bir de bağlama yerleri var. İşte falan model yani. Değil mi kızım? Oda değiştirdik oda. Pamuk. Çok dertliyim çok. Hangi odaya gitsem? Ne yapsam?
Tamam.
Nerelere gitsem? Şu güzelliğe bakın.
Kafasına sokturmuyorsa böyle yapıyorum ben ilk. Bağlıyorum sonra geçiyorum.
Evet arkadaşlar. Flor. Bakın arkadaşlar. Büşra Nur ablası Pamuk Hanım'a ne yapmış?
Flor.
Flor yapmış. Bakalım. Yakışmış mı? Evet Pamuk. Oo, çok şık, çok şık. Benim arada şeyler gidiyor, çemberler tabii. Fulardı. Bezdi. Yakında arkadaşlar tişört de dikeceğiz pamuğa. Şu an e, yumurta yemi yiyor. Dedik sen tek yumurta dükkan senin. Bakın poşetiyle koyduk arkadaşlar. Hani evde dururken şöyle yumurtlasa kötü mü olur değil mi? Bahçede kardeş yumurtluyor o kışın zor şartlarında. Pamuk gel yemini ye gel. Bahçenin zor şartlarında dediğim gibi e, kardeşi yumurtluyor. Bizim Pamuk Hanım evde lüks hayat yaşıyor. Ben de ona yum- yumurta yemi e, aldık.
Solucan bile yemedi geç.
Ama şey geçen bahçeyi saldık arkadaşlar. Onu keşke çekseydim. Ne toprağa basıyor ne solucan yiyor. Öbür tavuklar e, biz şey ekmek için hmm, ne ektik kızım?
Tohum.
Tohum ektik şey lahana, ıspanak falan neyse işte. Ee, babanız tabii eşiyor şeyle e, solucan çıkıyor. Tavukları bahçenin bu yanına saldık.
Onlar yiyor. Solucanları löpür löpür afiyetle. Bu hanımefendi yaklaşmıyor. Gagasını bile sürmüyor. Ondan sonra toprağa basmıyor. Böyle bir bayan olmuş. O halini size çekeceğim bahçeyi bir daha çıkarırsam. Yani tavuk olduğunu unutmuş bu arkadaşlar. Ondan sonra hatta benim ikizlerin aklı çıkıyor. Anne solucanı yemesin, yerse biz daha onu almayız, sevmeyiz diyorlar. Yemeği bırakın, böyle karşıdan bakıyor. Hiç ağzını sürmedi tabii, ikizlerin hoşuna gitti. Fuları da çok şıkmış. Biz buna şimdi arkadaşlar tişört dikeceğiz. Yani pamukla ilgili çok şeylerimiz olacak. Yumurta yemi bayağı yedi ama. Ye de bol bol yumurtla. Ablalarına yumurta ver, tamam mı? Arkadaşlar bu yumurta yemini de şöyle kısa bir bilgi vereyim. E, bu çok yemediği için ben böyle poşetle koydum. Aslında hani kesinlikle e, bu da çok fazlası zararlı. Normalde bu şimdi arkadaşlar evde buğday yiyor. Hastayken besi yemi almıştım. E, ama şimdi gerek kalmadı. Kilosunu, gerekli şeyini aldı, vitamini gücünü. Sadece buğday yiyor, mısır yiyor. Çeşit çeşit böyle. Bu yumurta yemi de arkadaşlar e, diyelim ki aldınız tavuklarınıza. Bunu öbür yemler gibi aşırı vermeyeceksiniz. Her gün günlük bir avuç, on on beş tavuğa bir avuç atın. Onlar kaç tane kaparsa. Ben bunun önüne böyle koydum ama yemediğini biliyorum. Karnı tok çünkü. Yani buradan bunu şimdi şöyle bir pıtık yese yeter. Yani fazlası yumurta yeminin zararlı arkadaşlar. Her şeyin fazlası zararlı biliyorsunuz. Mesela dediğim gibi on on beş tavuğa bile bir avuç atsanız günlük, onlar yumurta yapmasını kolaylaştırıyor bu yem. E, bu hanımefendiye yeşillik veriyoruz evde. Buğday yiyor, mısır yiyor. Mısır da yağla, yağlandırıyor arkadaşlar. Aşırı vermeyin tavuklarınıza. Ee, dediğim gibi bu böyle aç hali olsa böyle koymazdım. Şöyle bir pıtık koyardım. Günlük bir pıtık yiyor. Bakın yediği toplasanız ancak o kadardır zaten. Pamuk geri geri gidiyorsun. Ne oluyor? Bakın arkadaşlar bu bez işi oturdu. Sadece peçeteye yapıyor kakasını, alıyoruz. Bezi temiz. Böyle iki bezi var. Bir de süslü var. Ee, çok yoğun istek var bu arada. Tişört dikin, elbise dikin diyorlar. Ee, öyle şeyler de düşünüyoruz inşallah ilerleyen e, videolarımızda. Pamukla ilgili çok maceralarımız olacak. Bakın saçları da uzadı. Ablası bunu haftada yıkıyor. Çok güzelleşti. Gözleri görünmüyor bakın. Pamuk kızım gözün nerede senin anne? Bakın çok tatlı oldu. Daha saçlarını kesmeyeceğiz. Sadece arkadaşlar evde tavuk bakmak istiyorsanız, e, çocuklar istiyor genelde. Anneleriniz istemeyebilir, saygı duyarız çocuklar. İlk önce ben de istemiyordum. Ters geliyordu ama bu bezle hiçbir pis olmadı. Yıkıyoruz, şampuanlıyoruz. Ee, bir tilaj, bir spreyini de sıktık. Tertemiz yani. Ama her tavuk evde bakılmaz. Hoplar, sıçrar. Bunu biz koyuyoruz kutusuna, bir gün çıkmasa çıkmıyor. Öyle duruyor. Ağır, e, bu evcil olmalı. Böyle habeş olmalı. Ya da bu süs tavukları var daha küçük küçük. Onlardan olmalı çocuklar. Normal tavuk pek evde olmaz yani. E, hasta diye aldık arkadaşlar, biliyorsunuz bunu.
Ondan sonra e, iyileşince de ikizler bahçeye bırakmadı. Bıraktık bahçeye, baktık bizden ayrılmıyor. Diğerlerinden kaçıyor. Ee, zorlukları yok. Yine diğer videomda evde tavuk bakmanın kolaylıkları, zorlukları var mı, nasıl? Bunu çok isteyen e, takipçilerim var. Annelerimiz izlesin biz de bakabilelim diyorlar ama annelerinize de ben hak veriyorum. Önce ben de karşı çıkıyordum ama şu anda da gerçekten e, hiçbir zorluğu olmadığını gördüm. Bir papağan, bir kedi gibi bir şey. E, bezini takıyoruz, bezini atıyoruz kaka yapınca şeyini. İçine peçete koyuyoruz bakın. O peçeteye kakasını yapıyor. E, haftada bir yıkıyoruz bunu. Şampuanlıyoruz, duruluyoruz, sirkeli su katıyoruz. Hatta e, bit spreyimiz var bizim. Ondan sıkıyoruz böyle. Tamam, bitti. Tertemiz. Mis gibi bakın. Saçları uzadı ama her tavuk evde beslenmez çocuklar. Hatta benim komşum güvercin besliyor arkadaşlar. Ben bez diktim ona. Güvercin de evcil ama öyle uçmuyor. Bir ona konuyor, bir ona, aynı papağan gibi kutusu var, orada duruyor. Gezerken bezini takıyorlar. Bu şekilde herkesin düşüncesine saygı duyarız. Kimine göre bakılmaz evde, kimine göre bakılır. Herkesin e, şeyi kendine, herkesin isteği olur. Kendine göre herkese saygı duymak gerekir arkadaşlar. Dediğim gibi ben de karşı çıkardım. Deseler de olmaz diye çok itiraz ederdim. Hani tavuk evde bakılmaz diye ama bakılıyor. Bakın çok da güzel. Bu halıda taş sanıyor mu? Yerlerde ne buluyor bilmiyorum arkadaşlar. Bu halıyı çok seviyor, taşlı halıyı. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Tüyleri pamuk. Kızım. Biz buna pamuk diye çağırınca artık geliyor. Bakın göstereyim size bir. Pamuk gel kızım. Arkadaşlar bakın şimdi çok sevdiği bir şey olunca geliyor, ismini de öğrendi. Pamuk gel kızım, gel gel gel. Bakın ekmeğe bayılıyor. Arkadaşlar zaten ben bu hayvanları eğitenlere baktım. Evcil hayvanları, tavuk, kedi, ne bileyim köpek. E, genelde böyle zaten ödül veriyorlar. Çok sevdiği şeyi veriyorlar. Mesela istedikleri bir şey yaptırıyorlar. Hemen ağzına ödülünü veriyorlar. Bizim Pamuk da ekmeğe bayılıyor. Hemen e, ben de ekmekle ödüllendiriyorum. Şimdilik ismini öğrettik. Pamuk deyince bir bakıyor böyle. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar, gözleri görünmüyor. Pamuk kızım, kızım, kızım. Çok tatlı. Kedi gibi bir şey. Tüyleri de zaten tavuk tüyüyle alakası yok arkadaşlar. Bakın ne kadar özel. Güzel bir şey. Evet. İşte dediğim gibi sevdiği şeylerle şu an ismini öğrettik. Çağırınca geliyor. Hemen elimizde ne var diye bakıyor. Boşsa elimiz geri gidiyor. Ee, şu anda yumurta haşlaması halen veriyoruz arkadaşlar. O çok büyük kızım. Çok büyük verme, zararlı. Çağır. Pamuk gel kızım. Arkası dönük ya. Şu an karnı tok bir de.
Bu yaptı.
Pamuk yönünü bu yanına çevir. Bakın nasıl geliyor. Ama seni çok büyük ekmek veriyorsun ya. Burada nasıl yesin bunu? Yedi mi?
Ay kıydı.
Ver de böyle de yesin. Evet arkadaşlar, bu şekilde sevdiği şeylerle bunu bir şeyler öğreteceğiz. Evcilleşecek. İnşallah bir gün bize bir de yumurta bırakır. Sürpriz yumurta. Ee, bir de kakasını yapınca arkadaşlar hemen o, o popo bölümünü böyle e, bezini ağzıyla çekmeye çalışıyor. Biz hemen anlıyoruz. Peçeteyi değiştiriyoruz. Çok pratik. Bu bezi yıkamıyoruz bile doğru dürüst. Çünkü peçeteyi iki kat. E, normal bir rulo peçeteyi peçeteden iki tane koparıyoruz. Böyle. Getirsene kızım, peçeteyi nasıl koyduğumuzu gösterelim. Koyuyoruz oraya. İki tane aynısı getir, katla. Bakın arkadaşlar, ben bunu size zaten he, altında değiştirelim herkesin yanında madem.
Altına bakalım mı ben?
Ee, şey yaparken size göstermiştik biz bu bezi dikerken ama şu an e, dediğim gibi gene bir net bir şekilde göstereyim. Ona ne yapıyorsun?
Şey, altına yaptıysa ben atmayacağım.
Ha, onu atacağım. Peçetemizi bir katlayalım önce. Nasıl katlıyoruz? Bakın ikili böyle ruloyu arkadaşlar katlıyoruz. Gerçekten çok temiz oluyor arkadaşlar. Bir daha katlıyoruz. O tamam. Şimdi bakalım kaka yapmış mı? Pamuk gel anneciğim. Aileden oldu arkadaşlar. Bu yapacak bir şey yok.
Gidiyor.
Poşeti de aç, hemen bakalım. Evet, bezi nasıl giydirdiğinizi giydirdiğimizi görmüştünüz zaten. Bakın şimdi kakasını yapmış mı diye bakıyoruz. Biraz huysuz. Dur ben şöyle geçeyim kızım.
Şöyle ben böyle yapıyorum.
Heh. Kaka yaptı mı diye öyle bakıyor. Bakın yapmış.
Yapmış.
Hemen poşete atıyorsunuz. Bakın bu kadar pratik. Onu da oraya bir de e, arkadaşlar bezi niye temiz kalıyor onu da söyleyeceğim size. Bakın böyle. E, bu bezi öyle bir yaptık ki biz. Bakın şurada gevşeklik kalıyor. Şurada göster kızım.
Arkasına yapışmıyor da.
Ondan ondan poposuna e, kaka yapsa bile yapışmıyor. Ayrıyeten biz bez alınca bez, e, beze de kaka sürülmüyor. Yalnız bunun püf noktası arkadaşlar, bu popo bölümündeki kaka yaptığı e, bu bölümdeki tüylerini makasla keseceksiniz ki kakası cıvık olursa tüylerine yapışıyor. O zaman yıkamanız gerekiyor tavuğu ya da
Bir de peçeteye bir kat yaparlarsa beze de bulaşır size.
bir katta yapmayın, iki kat yapın. Çişini de yapabiliyor ya da bazen sulu olabiliyor kakası. Dediğim gibi o bölümün tüylerini keserseniz bizimki kesik, hiçbir sorun olmaz. Değil mi kızım? Altı da temizlendi. Kızımın fuları da çok güzelmiş. Oo. Kim yapmış? Gel anneni. Hiç yumurtlama sen. Hazır yiyen hazır. Böyle arkadaşlar işte. Pamuku da böyle böyle ara ara çekeceğim size arkadaşlar pamuğumuzu. Komik hallerini, değişik, ilginç hallerini.
Topa ekmeğe bantla yapıştırdı arkadaşlar. Hani demin topla oynamıyordu, muhatap olmuyordu ya Pamuk Hanım. Bakın ekmeğe zaafı var bizim Pamuk'un arkadaşlar. Bizim ikiz de bunu faydalandı. Bakın topla oynamayan tavuğa bakın arkadaşlar. Şimdi orada bantlı ekmekleri yemeye çalışıyor. Çok ekmek yiyor arkadaşlar. Bakın dökülenleri yiyor. Bu arada videomda e, böyle halıda görünce tavuğu benim e, takip eden kullanıcılardan birkaç tanesi gerçek taş zannetmiş bu halıyı. Çok komik gelmiş, gülmüşler, hatta yorum yazmışlar. Biz de gerçek taş zannettik demişler.
Ne oldu? Ne var orada?
Ablası alamaz mı sanıyorsun? Senin topuğundan oynamıyor da ekmeklerini de yiyor. Yolla şuna. Evet, pamuğun topla imtihanı. Arkadaşlar biraz alıştı bakın, demin bir yerine değse aklı çıkıyordu toptan. Ama sanki pembe rengi sevmiyor pamuğumuz. Topu alma sakın. Dursun yanında biraz.
Az daha dibine yaklaştım.
Koli bandı mı koydunuz oradakine?
Evet.
Pamuk oynasana kızım. Bak mis gibi top. <clears throat>
Topu az daha ittirsene.
Nereye iteyim? Oraya çıkmak istiyor. Orada dursun top. Heh. Hadi çık şimdi görelim hadi. Hadi. Bu neymiş böyle pembe pembe bu akşam benimle uğraşıyor bu. Hiç muhatap olmuyor. Ekmek olsa kovalarsın ama onu. Topu ekmeğe yapıştırınca kovalıyor. Pamuk. Bu nedir böyle pamuk? Evimiz hayvanat bahçesi gibi. Kuşlar ötüyor cik cik cik. Bakın fuları çok güzel oldu pamuğun. Ablası ne yapmış? Çok da şık. Mor mor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da pamukla oynayarak uğraşarak sonuna geldik. Bakın saçları uzadı. Ee, size çok kolay bir şekilde fular yapmayı öğrettik hayvanlarınıza. Muhabbet kuşunuza bile yapabilirsiniz. Çok kolay, pratik. Bir dahaki sefere tişört dikeceğiz. Ayrıca size evde tavuk bakmanın aslında hiç de zor olmadığını anlatacağım. Ee, kolaylıklarını, güzelliklerini. Ama dediğim gibi herkesin e, düşüncesine saygı duyarız. Her tavuk zaten olmaz evde. Bakın nasıl poz veriyor size. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen e, videomuzu yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı, sosyal medyada beğendiğiniz videolarımızı, kanalımızı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar ki çok daha fazla kitleye ulaşabilelim. Ee, ki size çok daha güzel, eğlenceli, e, güzel videolar atabilelim. Ee, bir video, diğer videomuzda dediğim gibi çok daha ilginç şeyler paylaşacağım sizinle.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.